İlişkilerde hep şey yaşamışsınızdır, gözlemlemişsinizdir. Bir taraf çok kaygılıysa diğer taraf çok umursamazdır. Bir taraf çok öfkeliyse diğer taraf çok sakindir. Bunun bir açıklaması varmış. Bunun ismi aşırı yüklenmeymiş. Yine Öfke Dansı kitabına atıfta bulunarak anlatacağım bunu size. Çünkü çok mantıklı. Şimdi kitap bunu çocuklu bir çift üzerine anlatmış. Mesela diyor çocukları var ve hasta ve kadın çocuk için inanılmaz kaygılı. Yani çocuk hasta, ne olacak, ne yapacağız bilmiyorum, bu işi burası şöyle oldu, ya felç olursa, ya havale geçirirse, ya bunu olursa, şey olursa. Ama adam da genelde bu durumda tam tersi bir reaksiyon gösterir ve der ki ya hiçbir şey olmayacak, korkma, boş ver, işte ne yapıyorsun, niye bu kadar panik yapıyorsun der. Umursamaz davranır ve bunun karşılığında kadın daha çok çıldırır. Der ki ya nasıl umursamazsın, bu çocuk sadece benim çocuğum mu, çocuğumuza bir şey olursa ne yaparız der. Daha da kaygılanır. Çocuğumuza bir şey olursa ne yaparız der. Ben burada deliriyorum, benim bu halimi görmüyor musun? Bu olay bu şekilde devam eder. Diyor ki kitap, burada aslında kadının yaptığı olay kaygıyı aşırı yüklenmektir. Yani bunu şey gibi düşünebilirsiniz, bir kaygı kotası var ve bütün bu kotayı kadın kullanıyor. E kadın kullanınca da erkeğe pek bir şey kalmıyor. Erkeğe de bir şey kalmadığı için, yani bütün kaygıyı kadın tükettiği ve erkeğe de bir şey kalmadığı için o daha umursamaz, daha kaygısız görünüyor. Bu kitabı okurken yaşadığım bir olay bunun üzerine böyle cuk diye oturdu. Bizim biliyorsunuz bir kedimiz vardı ve o kedi aslında böyle Levent'in kedisiydi. Ve tabii ki de Levent o kedi için o kadar kaygılı ki, ay tüy döküldü, ay bıyığının kenarına bir şey oldu, ay ağzının şurasında bir şey var falan. O kadar kaygılı ki ben de doğal olarak çok kaygılı olduğu için ya bir şey yok, korkma, sakin ol, ya hiçbir şey yok, iyi gayet, bilmem, hep böyle, bu, bu moddayım. O da bana kızıyordu ya görmüyor musun, hiç umursamıyorsun, hiç şey yapmıyorsun diye. Sonra eve ikinci bir kedi geldi. Ve ikinci kedi de benim kedim oldu. Ben onunla daha yakın oldum falan ve ben böyle hani ay burası çok çık şey çıkıyor, ay niye böyle yapıyor, ay şurasındaki tüy dökülmüş gördüm, ay bir şey mi oldu, veterinere mi götürsek? Bana dedi ki
Ya. Gördün mü evlat ne demek?
anladın mı şimdi benim ne hissettiğimi? Anladın mı şimdi ben neler çekiyorum? Dedim ki hayır. Dedim ki ilk hikayede sen o kadar kaygılıydın ki bana kaygılanacak bir alan bırakmadın. E doğal olarak ikinci kedi gelince de, ikinci kedi benim kedim olunca da ben onun için kaygılanmaya başladım. Çünkü benden başka kimsesi yok. Kim kaygılanacak <laughs> onun için? Bu sefer sağduyuyu koruyan taraf sen oldun. Son tahlilde kitap diyor ki karşı tarafa umursamaz olduğu için, sevgisiz olduğu için yüklenmeden önce ona kaygılanması için bir alan tanıyor muyum? Bütün kaygıyı yoksa ben mi üzerime alıyorum? Hatta bu kaygılanan tarafından biraz da böyle nemalanıyor muyum? Hani iyi anne, müthiş anne, kötü baba falan, bu hikaye biraz da beni besliyor mu acaba? Diye bu taraflara bakmak lazım. Birazcık da babaya ya da anneye ya da herhangi bir ilişkide karşı tarafa birazcık alan açmak lazım diyor.